Seçimlerinde Erenler'in belediye başkanı seçildiniz Büyük Birlik Partisi'nden. Öncelikle hayırlı olsun dileklerimi iletmek isterim.
Ederim. Çok teşekkür ederim. Sağ olun. Öncelikle Söz Sakarya ailesine bize bu fırsatı verdiği için siz Melike Hanım'a, yöneticilerinize çok çok teşekkür ediyorum. Sağ olun, var olun.
Erenler'e seçim öncesinde Erenler senle değişir demiştiniz. İlk olarak 5 yıl içerisinde Erenler'de nelerin değiştiğini göreceğiz.
Şimdi Erenler sizinle değişir demiştik. Sloganımız buydu. Erenler sizinle değişir derken burada ben kendimi kastetmemiştim. Erenler'de 91.611 nüfuslu bir Erenler'in tamamıyla ilgili Erenler'de yaşayan tüm vatandaşlarımız ve hemşerilerimizle ilgiliydi bu. Erenler'in güzel insanlarının bize oy vermesiyle biz Erenler'i değiştireceğimize inandık. Ekibimizle birlikte yola çıktık. Erenler'de nasıl değişecek derseniz Erenler'e öncelikle bir birliği sağlayacağız. Birlik, beraberlik içerisinde, bütünlük içerisinde, dostluk içerisinde, gönülden temas ederek insanlarımızı, hemşehrilerimizi, Erenlerlerimizi güzel bir yaşama, hak ettiği ölçülerde adaletli bir hizmete layık olduğuna inanıyorum. Ve bu şekilde de hizmetlerimize biz hep birlikte devam edeceğiz. Neler değişecek noktasında da Erenler'de çok şey değişecek aslında. Erenler'de öncelikle değişecek olan konu gündeme geldi. Şenol Dinç geldi ve ekibi geldi. Erenler'de değişimi sağlayacak bir büyük birlik geldi. Şenol Dinç'le birlikte, Şenol abinizle birlikte işte bu Erenler'de farklı bir boyut getireceğiz. Bu noktada tabii ülkemizin ekonomik şartları göz önünde alınarak çok ilk zamanlar 3-5 ay içerisinde bir toparlanma dönemimiz, planlanma dönemimiz ve projelerimizi hayata geçirme dönemimiz başlayacak. Erenler'de eksik olanları tespitlerini biliyoruz. Erenler'in insanıyım, Erenler'in yaşayan 54-55 yaşındayım şu an. Hayatı geçen bir fert olarak, bir Erenler olarak tamamen halk adamı olacağım. Zaten halk adamıydım. Taban geliyorum. Örnek vereyim. Salı günü ben Hasan Bey, Erenler Hasan Bey'de oturuyorum. 10 yıldır orada oturuyorum. Küpçüler'de gençliğimiz, çocukluğumuz Hacıoğlu'nda geçti. Tabandan geldiğimi bu şekilde ifade edeyim. Halk otobüsüne bindim. Ben standart yaptım zaten. Burada haftada 2 gün halk otobüsüyle işime gelen bir insandım. Bu arada 36 yıllık devlet memurum. Erenler Belediyesi'nde de 12 yılım geçti. 12 yıl görev yaptım. Bindim. Gençlerle, okula giden öğrencilerle sohbet ettim.
Durakta indim Erenler'in merkezine geldiğimizde. Oradan karşıda bir çay ocağında çay içtim. Poğaça yedik, sohbet ettik. Esnaf ziyareti yaptım. Yürüyerek saat 10 gibi işime geldim. İşime geldim derken hizmet noktama geldim. Ben burayı bir makam olarak, devletin bir makamıdır. En iyi şekilde temsil ederim. Ancak belediyelerde makamınıza gelelim, çay içelim, kahve içelim, ziyaret edelim diyen arkadaşlara ben şunu söylüyorum. Benim makamım devletin bir makamıdır. Milletin makamıdır. Benim hizmet noktamdır. Hizmet noktama bekliyorum diyorum. Biz bu anlayışla hareket ediyoruz. Oradan geldim buraya. Bugün karşıda çorbacıda öğle yemeğine geçtik. Esnafı ziyaret ettim ama benim hayatım bu. Ben 25 yıldır yapıyorum. Ben dün yapmıyorum bunu. Halkla iç içeyim. Ben küçücük 12 yaşındaki çocuklar bile beni sokakta gördükleri zaman <laughs> böyle kucaklıyorlar. Fotoğraf çekilmek istiyorlar. Ben de onları çok seviyorum. Bunların, bu çocukların, bu gençlerin geleceğini biz hazırlayacağız Erenler'de. Biz çok kararlıyız. Efendim <clears throat> nasıl yapacaksınız bu işte, bu kadar işleri nasıl yapacaksınız derseniz, biz birlikte hareket ederek Erenler'de her şeyin üstesinden geleceğine inanıyorum ben. <clears throat> Çünkü <clears throat> yani çok özür dilerim. Erenler'de yapılacak çok iş var. Niye? Bakıyorsunuz otobanımız Erenler'den geçiyor. E5 karayolumuz Erenler'den geçiyor. Sakarya Nehrimiz Erenler'den geçiyor. Biz bu Erenleri çok güzel bir şekilde yapılandırır ve dizayn edersek, kültür alanında da hareketlendirirsek biz bu konuda başarılı olacağız. Mücadelemizi bu yönde yapacağız. Biz Erenleri geleceğe taşıyacağız. Allah izin verirse. Bütün çalışmalarımız seçim öncesinde de böyle oldu. Seçim sonrasında da böyle oldu. Şunu da söyleyeyim. Benim için 1 Nisan'da seçim bitmiştir. Ve rozetimi ben ay yıldızı bayrağımı takarak değiştirdim. 1 Nisan'dan itibaren bizim için hizmet başlamıştır. Seçim o zamana kadardı. O zaman bir şeyler oldu. Seçim kampanyalarında eksiğimiz olmuştur. Birilerinin eksiği olmuştur. Ya da o kampanyalarda verilen bir heyecanlar olmuştur. Hepsini biz kapattık. Ve 1 Nisan'dan itibaren bize oy veren, vermeyen, bizi seven, sevmeyen, her insana, her Erenlerliğe dokunmaya biz kararlıyız. Dokunmaya da devam edeceğiz. Hizmet etmeye devam edeceğiz. Biz bu mücadeleyi yıllardır veriyoruz. Son 5 yıldır siyasi bir konumum oluştu. Ondan önce devlet memuruyduk zaten. Biz bu mücadeleyi kendi çabalarımızla, kendi mücadelemizle Geldik. Ben halk insanıyım, Erenlerin insanıyım. Erenlere hizmet etmek için, biz makam mevki için gelmedik. Makam işgal edelim, işte belediye başkanı desinler diye de gelmedik. Biz insanımıza nasıl hizmet ederiz? Hangi noktada nasıl dokunuruz? Bu insanların hayatı nasıl düzene girer? Nasıl adaletli bir hizmet verebiliriz? Bunun derdindeyiz. Erenler için dertliyiz.
Anladım. Peki sizce Erenler'in en büyük eksiği ne? Otoban sorunundan bahsettiniz, ulaşım probleminden bahsettiniz. Bunun dışında sizin en büyük problem olarak nitelendirebileceğiniz ne görüyorsunuz?
Ben onu düzeltelim. Otoban sorunundan bahsetmedim. Otoban Erenlerin içinden geçiyor. Ulaşım sorunu tabii ki var. Onu da Büyükşehir'deki değerli başkanlarımızla görüşeceğiz. O Erenler'deki ulaşım sorununda eksiklerimizi gidereceğiz. Otoban sorunumuz yok. Otobanımız işliyor. Erenlerin içinden geçiyor otoban. Erenlerin gelişmesi hem otoban hem E5 ile alakalı olduğundan ve Sakarya Nehri'nin Erenler'den, Erenlerin bir vitrin olduğundan bahsediyorum ben. Erenler Sakarya'nın bir vitrinidir. Bu vitrini biz en güzel şekilde süsleyerek tüm Türkiye'ye Erenler ilçesini tanıtmalıyız. Yani bunu kültürel yönden, sosyolojik yönden her türlü tanıtmak zorundayız. Biz bunu başaracağız diyoruz. Diğeri neydi?
En büyük problem olarak gördüğünüz nedir?
Erenler'de en büyük problem, gördüğümüz problemleri zaten bütün herkes biliyor. Problemleri çözüm noktasında biz hazırız. Projelerimizle birlikte hazırız. En büyük problemimiz Erenler'de birliğin, beraberliğin sağlanması noktasında biz öncülük ettik. Büyük birlik çatısı altında, Şenol Dinç adı altında Erenler insanımız bize yetki vermiştir. Bu yetkiyi en güzel şekilde kullanacağız. Erenlerin en büyük problemi derseniz çok sıralamam lazım. Çok zamanınızı alırım. Erenler'de bir hastanemiz yok. Erenler'de bir üniversitemiz yok. Erenler'de sosyal alanlarımız yok. Alanlar yok. Bir mesela bir lavabo yok ya. Erenler'de şeyde Etbalık'tan başlayın ta yeni camiye kadar bir engelli bireyi düşünün. Şarj aracıyla gidiyor. Bir lavabo ihtiyacıyla karşılaştı. Yani ihtiyacını gidereceği bir insani olarak o ihtiyaç gidereceği bir alan yok. Bunları çözülmesi lazım. Biz mesele hem lokalde hem de totalde farklı bakıyoruz. Hizmet noktasından bakıyoruz. Yani biz kimseyle efendim şunu yapmıştır, bunu yapmıştır beni ilgilendirmiyor. Biz ne yapacağımız önemli. Bize verilen yetkiyi biz güzel bir şekilde kullanacağız. Biz geleceği, Erenleri geleceği biz taşıyacağız.
Peki Erenler hem tarım anlamında hem de sanayi anlamında hem de yerleşim potansiyeli olarak her anlamda Revizeye açık bir ilçe. Siz bu dengeyi nasıl sağlayacaksınız? Önceliğinizi neyde göreceğiz?
Şimdi önceliğimiz bizim tabii ki önceliğimiz belediyenin asli görevleri. Nedir bu? Temizlik işi. Bir. İkincisi fen işlerini yapması gereken işler, işte trotuardı, kaldırımdı ve diğer konular. Üçüncüsü park ve bahçelerin düzenlenmesi. Bizim ilçe belediyelerinin asli görevleri bunlardır. Asli görevlerin dışında bizim 25 tane kırsal mahallemiz var. Yani köyden mahalleye geçen Büyükşehir Kanunu'na göre 25 tane mahallemiz var. Bu da Sakarya Köprüsü'nün öbür tarafında kalıyor tamam. Merkezde de 8 tane mahallemiz var. Bu mahallelerimizde biz kırsal mahallelerimizde yapılaşma, imar vesaire konularda tabii zamanla olacak bu. Kısa, orta ve uzun vadeli olacak işler bunlar. Burada da biz yapacak olduğumuz mesela tarımsal projelerimiz var bizim. Nedir bunlar? Mesela alım sözleşmeli ürün yetiştiriciliği. Gençlerimizi tarıma biraz daha yönlendirmek, tarımla uğraşmak. Şu anda kırsal alanda tarımla uğraşan insanlar yaş ortalamasını bugün takip ettim, araştırdım. 58. Tarımla uğraşan insanların yaş ortalaması 58. Yani yaşlılar, benim gibi yaşlılar artık tarımla uğraşıyor. Emekliler tarımla uğraşıyor. Gençler tarımla hiç alakası yok. Hayvancılıkla hiç alakası yok. Halbuki bu tarımla uğraşacak gençleri biraz daha motive edilirse, işte ekonomik olarak bu gençlerimizi biraz da önü açılırsa, gençlerimiz işte 17 bin lira asgari ücretle çalışmaktan vazgeçip kendi bağlarını, bahçelerini, tarlalarını işlemekte imtina etmeyeceklerdir. Buna teşvik edeceğiz. Bunlarla ilgili alım sözleşmeli ürün yetiştiriciliği ve satım sözleşmeli ürün satılmasıyla ilgili alanlarımız var, projemiz var. Bu projeyi hayata getireceğiz. İmarla ilgili de zamanı geldiğinde onu değerlendireceğiz.
Peki hastane probleminden bahsettiniz. Benim notlarım arasında da var. Ama aynı zamanda üniversitede Erenler için büyük bir eksik. Siz bu konuyla alakalı bir şey düşünüyor musunuz? Bir girişiminiz olacak mı?
Tabii ki ileride yeri hazır, bekliyoruz. Diş hastanesi temel atmasından bitirilmesine kadar burada yardımcısı, gözlemcisi ve takipçisi biz olacağız. Bunun dışında tabii bir özel hastanenin de getirmek isteriz erenlerimize. Bununla ilgili de görüşmeler yapıyor arkadaşlarımız. Üniversite dediniz. Bakın üniversite çok önemli bir şey. Ben üniversiteyi var gücümle çalışacağım, uğraşacağım, mücadele edeceğim. Mitinglerimde de seçim çalışmalarımda söyledim.
Erenler'e getirmek istiyorum. Bunun için kamuoyu yapacağım, Ankara'ya gideceğim, yetkililerle görüşeceğim, en üst düzey yetkililerle görüşeceğim. Biz bunu yapmak istiyoruz. Şimdi Et Balık Kurumu bizim çok eski bir kurumumuzdur. Bu Et Balık Kurumu şu anda şehrin tam girişinde kaldı. Et Balık Kurumu'nun şehrin biraz dışına alınması ve onun bulunduğu yerde Sakarya Üniversitesi Uygulamalı Bilimler Üniversitesi'nin SÜBÜ'nün getirilmesi yönünde görüşmelerim olacak. Bunun için canla başla uğraşacağım. Mücadelemi yapacağım. Bir üniversiteye getireceğim. Onun yanında liseler kampüsümüz var bizim. Eğer gözünüzde canlandırırsanız eğer o tarafta. Liseler kampüsümüz var. Onun yanında Tarım İl Müdürlüğümüz var. Onun yanında da eski kaymakamlığın bulunduğu ve ilçe emniyet müdürlüğünün bulunduğu alanımız var. Biz burayı da şunu yapmak isteriz. Resmi daireler kampüsü. Yani belediyenin de içinde bulunduğu, bütün kurumların, vatandaşın geldiğinde bütün işlemlerini, iş ve işlemlerini yapabileceği resmi daireler kampüsü oluşturarak Erenlerin zaten önünü açıyoruz biz bu şekilde. Bir de bizim Sakarya Nehir Projesi'nde bir etkimiz de olacak. Sakarya Nehir Projesi'nde bir çalışmamız da var. Bununla ilgili spor alanları, tenis kortları, hayvanat bahçesi ve insanların rahatlıkla çoluk çocuğunu alıp orada akşam gece yarılarına kadar gezebileceği, sosyalleşebileceği Sakarya Nehri kenarında bir çalışmamız var. Onu da daha sonra açıklayacağım inşallah.
Peki. Muhalefet partilerinden seçilen belediye başkanlarında sıkça gördüğümüz bir durum var. Daha sonradan parti değiştirdiklerini görüyoruz. Halk sizinle alakalı da aynı soruyu merak ediyor. Şenol Dinç partisini değiştirecek mi?
Kesin cümlelerle ifade ediyorum. Bunu defaatle söyledim. Ama hep böyle dediğiniz gibi bir X partiden girip bir başka partiye geçenler olduğu için hep bu soru bana soruldu. Söylüyorum, hiçbir partiye geçmeyeceğim. Parti değiştirmeyeceğim. Bu millet bana Şenol Dinç diye oy verdi. Hangi partiyle çıktım? Büyük Birlik Partisi'yle çıktım. Bundan devam ediyorum. Benim genel başkanım, işte parti yetkililerim arkamda durduğu sürece ben partimle birlikte hareket edeceğim. İşte efendim AK Parti'ye geçecek diye konuşuluyor. Hayır efendim, geçmeyeceğim AK Parti'ye. İşte MHP'ye geçecek. Hayır efendim, geçmeyeceğim.
Ben Şenol Dinç olarak çıktım. Bu oy potansiyeli şeklinde değerlendirilmesin. Nefiste yapmıyorum. Yani ben demiyorum. Biz yaptık. Beraber yaptık. Bu insanlar bizi duruşumuzla sevdiler ve duruşumuzla hareket ediyoruz. Biz duruşumuzdan taviz vermeyeceğiz. Kimseyle de diklenmeyeceğiz. Kimseyle tartışmayacağız. Kimseyle sürtüşmeyeceğiz. Biz meseleleri kamu görevi içerisinde ve yetkilerimiz dahilinde yapacağız. Birlikte, beraberlikte her zaman bir ve beraber olacağız. Biz bunun mücadelesini veriyoruz. Ben parti değiştirmiyorum, değiştirmeyeceğim. Bir başka partiye de geçmeyeceğim.
Peki Söz Sakarya aracılığıyla vatandaşa iletmek istediğiniz bir mesajınız var mı?
Söz Sakarya ailesine tekrardan teşekkür ediyorum. Bize bu fırsatı verdiniz. Akşamın bu saatinde de mesainizi harcıyorsunuz. Teşekkür ediyorum. Yöneticilerinizden, kameramanınızdan, muhabirinize kadar hepiniz sağ olun, var olun. Bize güvensin, Erenler bize güvensin. Bize 3-5 ay biraz müsaade edilsin. Bu bir yıla kadar çıkabilir Türkiye'nin ekonomik şartlarında. Biz meseleyi biraz daha kapsamlı bir şekilde değerlendiriyoruz. Erenler Belediyesi'nde çalışan tüm personelim bizim için kıymetlidir. Tabii görev değişikliği yapacağım. Ancak kimseyi de işten çıkarma gibi durumumuz olmayacak. Nüfusunun tamamına 33 mahalleye de hizmetkar olacağım. Teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim.